Motorcu Muhabbetinden merhaba.
Bu hafta motorcu muhabbetinde üç tane haber, bir tane de teknik bilgi var. Haberlerden bir tanesi bu demir. Demiri sonunda taktım. Artık sallanmıyor gördüğünüz gibi ön granaj ve aynalar. Artık bir şey düşme korkusu yok bende. O yüzden rahatım. Biraz daha sürüşlerim rahat olacak. İkinci haber, e, bildiğiniz üzere bu akşam, yani videoyu koyduğum günün akşamı Bilgi'de olacağız. Ee, küçük bir söyleşi tarzında bir şey olacak. Hayırlısı bakalım, o iki saat boyunca kaskın içinde ne yapacağım bilmiyorum. Aslında alışkınım ama çadırda ilk kez denemiş olacak. Göreceğiz. Herkes orada olacak. Kemal Tuğrul Sümer'inden başla. Sürmek lazım ha. İşte süren bayandan gir. İşte ne bileyim kırmızı başlıklı adamdan çık. Herkes orada olacağız. Siz de bekleriz. Eğer bu videoyu gördüyseniz çabuk yola çıkın ve sekizde Bilgi Santral'de olun. Instagram'da ve Facebook'ta sayfalarda görebilirsiniz eğer ner- nereye gelmeniz gerektiğini merak ediyorsanız. Location'lar paylaşıldı. Oradan da takip edebilirsiniz. Üçüncü haberimiz, lastiklerim leş gibi. Yani ciddi anlamda şu anda buz pateni yapıyor gibiyim. Rosso Corsa'ların sadece rokosu kaldı. Ciddi anlamda ikinci kez kullanıyorum çünkü ger- gerçekten ciddi bir durum. Yani bir motor yüzle giderken gaz açtığınızda arka böyle saçma sapan yerlere gitmeye başlar mı? Evet başlar. Rosso Corsa'yı eğer üç kere pistte dört bin kilometrede yolda kullanırsanız bu iş böyle olur. üç kere piste çıkan lastik, yani en azından yumuşak hamurlu Rosso Corsa gibi yumuşak hamurlu bir lastik kullanıyorsanız üç kere piste çıktıysa onun değişmesi lazım acil. Çok acil. O lastik hiçbir işe yaramaz. Anca böyle arazi yaparsınız. Çimenlere falan çıkarsınız. Esprisi kalmaz aldığınız lastiğin. O yüzden aklınızda bulunsun. Normalde de bu Rosso Corsa'ların hani güzel performansını sürdürdüğü ömrü on bin kilometre civarı bir şey. on bin kilometreden sonra bu lastiklerin değişmesi gerekiyor. Ha, kullanabilir misin? Kullanırsın ama o ilk günkü performansını ya da ilk ayki performansını yakalayamazsın on binden sonra. Maksimum bu da yani. sekiz binde de bitirebilirsin. Kullanış şekline göre değişir. Üçüncü haberimiz de buydu. Dördüncü şey teknik bilgi. Bugün şu hidrolik sıvısı ile ilgili konuşacağız. Hidrolik sıvısını değişmesi ya da işte havasının alınması sanayide çok yapılan bir şey. Ancak ustaların pek umurunda olmayan bir şey. O yüzden size bunu paylaşmak istiyorum. Bu sıvının havası alınması gerekiyor. Şurada bir boşluk yaratıyorsa, şu kolda yani dibe kadar inmeye başlıyorsa artık onun zamanı gelmiştir demek. Onun havasının alınması gerekiyor. Havasının alınması da ne demek aslında? İçinde bunun hava kabarcıkları oluşuyor bir süre sonra. Kullandıkça. O da o frendeki boşluğu yaratıyor. Çünkü bu fren şeyin, hortumunun içinde full sıvı olması gerekiyor. Şu gördüğünüz arkadaşın içi full sıvı olması gerekiyor. Buna hava karışırsa ne olur? Siz buradan bastırırsanız o sıvıyı iteceğini havayı sıkıştırır. E bildiğiniz üzere havayı sıkıştırmak da çok kolay bir şey. Sıvıyı ittirmektense. Bu böyle havayı sıkıştırır, sıkıştırır, sıkıştırır. Sizin de fren e, performansınız gerçek bir oranda düşer. Şimdi Elimizde olması gereken birkaç tane alet edevat var. Hemen onları geçelim. Çantamızı açıyoruz. Pastane poşetimizi çıkarıyoruz. İçinden pastaneden aldığımız şeker kutusuna bağlı bir adet hortum olması gerekiyor. Kesinlikle şeker kutusu kullanın. Çünkü şekerleri yiyin. Zevkli oluyor şekeri yemesi. Şurada bir tahliye borumuz var. Onları da anlatacağım. Bu malzemelerin birincisi. İkinci malzeme tabii ki yağ. Bu yağı akıtacağız. Yukarıdan yeni yağ koyacağız. Yağımız da olması gerekiyor. Şart. Ondan sonra anahtar lazım tabii ki. Benimki büyük ihtimal on numara anahtar. Cebime bakıyorum. Ve on. Bakalım. Ve doğru. Süper. on numarayı da takalım yerine. Şimdi tabii bunu böyle takamayacağız. Bunu açtıktan sonra takabileceğiz. Heh, şöyle yapayım aslında. Görmüyor olabilirsiniz. Şurada tahliye, bu böyle küçük bir plastik kapağı olur bunun. Bunu buraya takıyoruz. Ondan sonra bu arkadaşı da bunun üstüne monte ediyorsunuz. Şöyle küçük bir yer var. Bunun üstünü kısmak için ben böyle bir şey yaptım. Yani tam olmuyordu. Hava kaçırmaması iyi olur çünkü. Bunu da buraya monte ediyorum. Monte ettik. İyice sıkıştıralım. Göstere göstere yapalım bari. Bu da yerine oturdu. Sıvı buraya akacak. Bunu açtığımızda ama ilk önce basınç sağlamamız lazım bu arkadaşa. O basıncı da bunu pompalayarak yapacağız. Tabii bunların hepsinden önce bize ne lazım? Bize lazım olan bir şey lazım. O lazım olan şey de bu. Çünkü bu hidroliğin kapağını açmamız gerekiyor ki aşağı akıttığımızda yukarıdan rahat rahat yağı versin. Onun için de bazılarının üstünde vida oluyor şuralarında. Metal kutu oluyorlar. Bazıları da böyle plastik kutu oluyor. Plastiklerin genelde yanında şöyle bir koruma pimi mevcut. Onu açmanız gerekiyor. Bunu taktık. Bunu açıyoruz. Bu demir işi süper oldu yalnız. Makine ateş ediyor. Alet nalet kardeşim. Çıktı mı? Aynen çiçek. Bunu çıkardık. Kaybetmemek üzere şuraya koyduk. Sonra kapağı açıyoruz. Şöyle göstereyim. Hep kafamı yukarı kaldırıyorum. Ninja'da da sürekli aşağıda olduğu için kafa kamera yukarı dönük. Evet, bunu hallettik. Şimdi cebimden sağdan soldan sürekli acayip şeyler çıkarıyorum. E, taşıyorum bunları yanımda, ne yapayım? Cebimden on numara anahtar çıkıyor. Bu çantanın içinden kemer çıkıyor falan böyle. Bunu niye kullanıyorum onu da göstereyim. Şunu biraz düzeltelim. Makinayı. Tamam. Ben bunu buraya bağlıyorum. Ki biraz sonra göreceksiniz sebebini.
Şöyle. Ha, taktık. Şunu döndürdük. Şimdi olay şöyle oluyor. Şöyle gelişiyor olay. Onu da döndürdük göstermek için. Buradan pompalıyorsunuz. Bir şekilde bunun içine basınç topluyorsunuz. Ondan sonra burada vanayı açtığınızda sıvıyı yukarıdan aşağı basıyor. Şu master silindir sayesinde. Şimdi nasıl oluyor? Bu hava kaçırmadığına eminiz. Her şey tamam. Kapağımız açık. Pompalıyoruz. Tam tersini çoğu insan içeri doğru yaparken ben sıkıştırdığım için dışarı doğru yapabiliyorum. Böyle de fırlıyor ondan sonra. Tam bağlayamadığınız için. Dikkat edin. Kaşınıza gözünüze girmesin bu. Oldu mu çiçek? Oldu. Şu anda tutuyor. İki kişi yapsanız bu çok daha güzel. Yukarıdan biri bassa bassa tutsa, aşağıdan biri şu şekilde açsa. Tabii bu şekilde değil, yukarı doğru açması gerekiyor. Çıkaramadım yala. Heh. Şuradan tutalım. Daha mantıklı olur. Sıkıştıralım. Sıkıştırdık. Şöyle izleyelim. Şunu da açayım, ben de izleyeyim. Bak. Oh. Gördün mü nasıl akıyor? Sonra kapat. Aynı şekilde tekrardan aynı hareketi yapıyorsun. Aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç kapı. Sık. Aç. Oh, ne güzel aktı. Bak, kabarcık çıktı, gördün mü? Bu kabarcık işte kötü. Kaka onlar. Tekrardan. Aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç kapı. Gösterelim. Kapat. Aşağıdan aç. Baloncuk var mı? Yok. Devam. Aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç kapı. Aç. Baloncuk yok. Demek ki burada o kadar küçücük bir baloncuğumuz varmış. Onu da çıkardık. Bir şey kalmadı. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağız. Çünkü iki tarafta var benim kaliperlerim. Sizde tek tarafta varsa tek tarafta uygularsanız işi bitirirsiniz. Unutmayın, süre, sürekli yukarıdan izlemeniz lazım. Şunun şu lower'ın altına inmemesi lazım. Eğer hava alıyorsanız. Eğer ki bütün hidroliği değiştirecekseniz o lower'a çizgiye kadar gelsin. Ondan sonra bundan eklemeye başlayın yenisinden. O pis yağı sürekli aynı hareketle akıtın iki taraftan da. Ondan sonra yukarıdan ekleyin. Yağınız değişmiş olur. Yağ değiştirmek ve hava almak bu kadar kolay.
Hani korkulacak bir şey yok. Bu yağa dikkat edin, sağa sola damlamasın. Granajı ve plastiği çok güzel yiyor. Bunu da sağlam bir yere akıtın. Ya da birine bağışlayın, kullanan falan olur belki. Eksildi mi? Yok. Biraz fazla koymuşum zaten bir öncekinden. Şimdi de kapağı kapatıyorum. Ve yoluma devam edeceğim. Bakalım. Pompa pompa pompa. Tabii ki fark var. O küçücük, o minicik hava kabarcığının bile farkı var. Ben diğer tarafa da yapacağım garanti olsun diye. Şimdi burada kesiyorum yayını. Hani sonuç olarak gösterdik neyin nasıl olduğunu. Unutmayın, akşama Milgi Garaj'dayız. Garajda değil, santraldeyiz. İsteyen arkadaşlar gelip uğrayabilir. Muhabbet ederiz. Çay, kahve bir şeyler içeriz. Ve hani pekişiriz bir şekilde. Motovlog işini biraz daha genişletiriz. Güzel olur. Fren konusu da bu şekildeydi. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa bana her taraftan mesaj atabilirsiniz. Bu da bir mesaj üzerineydi zaten. Birkaç tane kişi mesaj attı. Onların üzerine böyle video çektim. Bir sonraki videolarda tabii ki sizinle alakalı olacak istekleriniz yöneltisinde, doğru kelimemi hiçbir fikrim yok, salladım. Olacak videolar. E bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Unutmayın, beğenin, paylaşın, abone olun. Sallanmayan granaj.